İnanır Mısın'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Her ne zaman, nerede, nasıl, hangi saatte, hangi günde izliyorsanız o andan itibaren ondan sonraki bütün zamanlarınız çok güzel geçsin diyerek başlayalım. Bugün araştırmacı yazar Şebnem Tacigut bugün yayın konuğumuz, sevdiğimiz konuklarımızdan, sizin de çok sevdiğiniz konuklarımızdan bir tanesi kendisi. E, ve bugün e, şimdi kuantum denilince akla gelen en önemli isimlerden de bir tanesi. Yoğunluğunun arasında yine yakaladım, beni kırmadı sevgili adaşım, canım.
Ha. <laughs> Hoş buldum Şebnem'im.
Hoş geldin Şebnem'im. Nasılsın?
Allah şükürler olsun. Çok iyiyiz.
İyiyiz. İnşallah daha iyi olacağız.
Daha iyi olacağız.
Bugün özel bir bölüm yapacağız. Biliyorsunuz bu programda ben çok mucizelerden bahsetmiyorum. İşte şu mucizeydi, bir ara çok konuştuk. Aa mucize gibi bir şey. Aa bu, bu, bu bir mucize.
Değil mi?
Aa bu nasıl olur falan. Şimdi artık öyle bir devirde olmadığımızın farkındayım. Çünkü bir şeyler bilimle, ilimle bir şekilde ispatlanıyor. Ve biz aslında neyi neden yapıyoruz? Ee, şu anda neler oluyor? Ee, neden bu kadar çok spirit, spiritüalizme, e, bu, bu kadar kullanamadığım bir kelimeyi de bu kadar sık kullanmak <laughs> istemem de bir şaka olsa gerek.
<laughs>
Niye bu kadar yatkınlık e, gösteriyoruz? Ve bilim bu konuları ne kadar destekliyor? Biraz anlatmak istiyorum, anlattırmak istiyorum bu konuları. Mesela şimdi kuantum alan diyoruz, sonsuz olasılıklar diyoruz falan filan, böyle şeyler söylüyoruz. Nedir bu sonsuz olasılıklar? Bu alan ne? Ee, ne demek istiyorlar? Hemen Şebnem Hoca'ya şu soruyu sorayım. Ee, yeni yayınlanan bir araştırma var. Ee, sanıyorum yirmi beş Şubat tarihinde mi ne yayınlandı?
Evet.
İki tane kuantum bilgisayarı karşılıklı koyuyorlar ve bu iki kuantum, elektrik yok, bir Wi-Fi yok, bir bağlantı yok, hiçbir şey ve bunlar birbirlerine veri aktarıyor.
Evet, evet. Elektrik yok. Wi-Fi yok. Evet. Evet.
Bu nedir arkadaş ya?
Ya <laughs> aslında sevgili Şebnem'im, yıllardır anlattığımız şeyin bir başka şekilde kanıtlanması. Her zaman diyoruz ki birbirimize aynayız diyoruz, birbirimizi etkileyebiliyoruz diyoruz. Demek ki iki tane aynı frekans birbirini nötr bir şekilde etkiliyor. Yani pozitif ya da negatif yok burada.
Hmm.
Daha olağanüstü bir kapı açıldı aslına bakarsan bize. Yani sen tamamen koşulsuz bir anlayıştaysan demek ki karşı tarafa da o koşulsuz anlayışı verebiliyorsun ve oradan da alıcı verici şeklinde birbirine etkileşime girebiliyorsun. Şimdi bunun e, pozitif o kadar büyük bir tarafı var ki hani sen değişirsen dünya değişir de kanıtlamış oluyor ama aynı zamanda kişi kendine inandığında tüm evreni etkileyebileceğini de gösteriyor.
Hmm. Burada hemen şunu çok çok özür dilerim.
Ayrıca tabii
Şunu hemen söylemek istiyorum. Hani e, herkes bilmiyor olabilir. Kuantum bilgisayarı nedir?
nedir? Evet.
Şimdi e, kuantum bilgisayarı anladığım e, kadarıyla çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bizim klasik bildiğimiz bilgisayarlar bir ve sıfır ile çalışıyor.
Evet.
E, yani buna mesela bire evet, sıfıra hayır diyelim biz. E, buna göre e, giriyorsunuz ve sonuçları alıyorsunuz. Bir şekilde e, ihtiyacınızı görüyorsunuz. Kuantum bilgisayarlar, bakın biri evet ve hayır. Kuantum bilgisayarlar evet veya hayır ikisiyle birlikte çalışıyor. Bak çok basit bir şekilde anlatıyorum. Ve evrendeki bütün olasılıkları görebiliyorsunuz.
Evet, çok iyi oldu.
Bütün olasılıkları kapsayabiliyor. Bu da ne demek? Ee, siz bir bilgiye ulaşmak istediğinizde henüz bilmediğiniz, e, sizin için hiçbir anlamı olmayan, belki gelecekte bir anlam ifade edebilecek olan bile bir şeyi görebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz, açıklayabiliyorsunuz.
Ya.
Bu muazzam bir şey bu. Bir Newton e, fiziği var, bir de kuantum fiziği var.
Evet.
Bu kuantum alan, işte bu sonsuz olasılıklardan kasıt bu. Yani bu sonsuz, şimdi burada şunu sorabilirsiniz e, ki genelde soruluyor. İşte sonsuz olasılıklar deyip duruyorsunuz ve siz seçiyorsunuz diyorsunuz. Bu olasılıklar içinden bir seçim yapıyorsunuz diyorsunuz. E, ne demek istiyorsunuz? Burada e, Yaradan, Tanrı, Allah nerede? İşte bütün bu sistemin kurucusu da, bu sonsuz olasılıkların kurucusu, sistemin sahibi ve yaratıcısı da e, Tanrı, Allah, artık siz ne diyorsanız o.
Evet.
Şimdi bu, e, bu e, deneyi geçtikten sonra hep bahsettiğin bir de kuantum dolanıklık yasası var. Onun tam olarak ne olduğunu hemen söyleyelim.
Şimdi ilk önce tekrar bir, bir önceki konuya döneceğim.
Hı hı.
Ee, şimdi burada kuantum fiziğini dinliyorlar. Vay, böyle bir şey varmış. Gerçekten de gerçekmiş diyorlar.
Hı hı.
Bugüne kadar anlattığımız her şey bu arada gerçekten gerçek ve gerçek e, yapılmış deneylerle ve onaylanmış şeylerle anlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Otomatikman şu anda geçmişle ilgili, kuantumla ilgili bilgilerini sıfırladık.
Hı hı.
Kuantum fiziği deyince bunu fizik şeklinde düşünüyorlar ama kuantum fiziği neyi anlatıyor? İnsanı anlatıyor. Hücreleri anlatıyor. Hücrelerin içindeki atomları anlatıyor. Elektronları anlatıyor. Kuark alanları anlatıyor. Higgs bozonunu sana veriyor. Yani diyor ki senin diyor öyle bir noktan var ki Higgs bozonu ve o kadar saniyenin de ötesinde bir zaman diliminde diyor. Yani saniyenin de ötesinde bir zaman var diyor.
Sen diyor orada tüm hücrelerinle aynı frekansta olduğunda bunu patlatabiliyorsun. Patlattığın şey ne diyor? Senin diyor o nur katındaki nur ışığında alacağın bilgi ya da yaratım frekansı. Yani orada sen düşünceni oldurabiliyorsun. Şimdi düşünceyi oldurmak derken ya da bir şeyi olmayan bir şeyi yaratmaktan asla bahsetmiyorum. Yani herhangi bir şeyi düşünde, düşündüğünde onun olma ihtimalini gerçekleştiriyorsun. Nasıl yapıyorsun? Tevekkül ederek, Allah'a teslim olarak ve tamamen nötr bakarak. Korku yok, kaygı yok, orada e, yarattığın takıntı yok, vesvese yok, maske yok, zan yok, ego yok, nefs yok, şeytani sistem ya da melek sistemi yok. Sistem sadece Allah oluyor. Şimdi birincisi bu. Makine diyor ki sen böyleysen eğer diyor tamamen sıfır noktasının altındaki sıfır noktasının altında da nötr olmak var. O nötr olarak bakıyorsan diyor bir başka makineyle diyor iletişime girer ve orada sonsuz olasılığa erişebilir ve senin bile tahmin edemeyeceğin bir bilgiyi alıp şimdi de uygulayabilirsin diyor.
Hmm. Yapay zeka bununla ilgili bir şey mi?
Yapay zeka bununla ilgili zaten kuantum e, fiziği olmasaydı şu anda telefonlarımız, e, akıllı evler, e, sabah izledim ya uçan arabanın videosu çıkmış, göstermişler, yani uygulamaya girmiş, henüz piyasaya sunulmamış siyah bir araba. İnternetten bakabilirler, nasıl uçtuğunu gösteriyorlar, yani testi gösteriyorlar.
Hmm.
Yani şimdi bundan elli yıl öncesine gitseydik e, uçan araba çıkacak ya da akıllı telefonlar olacak, işte açacağız telefonu karşıdan görüntülü konuşsun, hadi oradan derdik.
Jetgiller'de vardı çizgi film.
Evet değil mi? Evet.
<laughs>
Şimdi peki kuantum bilgisayarı diyor ki sana, biz diyor insan araştırıyoruz. Evet, fiziği, fizik okey, teknoloji okey ama senin hücrelerinde atom altı dünya varsa diyor, senin diyor, senin diyor yapını, D N A ve R N A yapını da araştırıyoruz ve böylelikle sana seni sunuyoruz. Sende görmediklerini, sen kendinde bulamadıklarını sana sunuyoruz diyor ve buradan da düşünce sisteminin yönetimini, yani kendi kendinin yönetimini de ele geçirmiş oluyorsun. Şimdi bugüne kadar hep şey zannediyorlardı. Bunun altını özellikle çizmek istedim Şebnemciğim.
Hı hı.
Fizik anlatıyoruz. Ben fizik anlatmıyorum. Fizik profesörlerinin işi. Ben kuantum fiziğinden uyarlanmış kuantum düşünce tekniğini anlatıyorum. Kuantum düşünce tekniğini. Şimdi ben şeyi fark ettim. Beni kuantumcu olarak tanıyorlar ama ben sadece kuantumcu değilim ki. Kişisel gelişimciyim. Ee, enerji e, master hocalığım var. Enerjiyi çok iyi tanıyabiliyorum. Ee, bilinç, evet.
Birçok kitabın var. Hı hı.
Bilinç üzerine yaptığım araştırmalar var ki bilinçaltını ancak öyle nötralize edebildim. Yani bilinç üzerine de e, bir uzmanlık alanım var. E, teta biliyorum, akses biliyorum. Bunların adlarını da söylemek istemiyorum.
Hı hı
Fakat bu kimlikleri bıraktım. Aslında ben e, insan tamir ediyorum.
Hı hı. Aslında bunların hepsi bir bütün.
Evet.
Şimdi bu kuantum mevzusu Türkiye'de ben ilk bunu çok havalı bir isim ve ilk duyduğumda Şanal Hoca ile duymuştum.
Çok havalı isim geliyor bir de. Evet canım hocam.
iki bin iki yılında bir kitap çıkarmıştı Kuantum Düşünce Tekniği diye ve ben o zaman onu konuk almıştım yaptığım bir programa.
Evet.
Anlattıkları bana işte o zaman mucize gibi gelmişti. Yani ve bu aralar hep işte yirmi üç yıl önce işte secret'lar iyi düşün iyi olsun falan böyle başladı bu mevzu.
yirmi üç yıl önce.
Yani şu anda aslında Şebnem Hoca'nın anlattıkları bir anda aa, bu sene hop diye ortaya çıkmadı.
Ama hala inanmayan bir kesim var ve kendini gerileten, hala e, soru sormayan, soruda kalmayan, kendi yolculuğuna çıkmayan.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi anlatacağız, tamam, bilgisayarı anlatıyoruz, gerçekten gerçek diyoruz.
Evet.
Bir bakın, araştırın diyoruz. Şimdi kuantum dolanıklığını da anlatacağız. Bu dolanıklığı açmanız da mümkün. Dolanıklığı da siz yapıyorsunuz. İşte buna da sınav diyorsunuz. Allah bizi terbiye ediyor diyorsunuz. Allah bizi dövüyor diyorsunuz. Allah kaderimi böyle yazdı. Benim kaderim böyle. Bunun adı da kuantum dolanıklık. E şimdi, ama burada dinleyecekler. Sonra yine sorumluluk almayacaklar. Sonra yine ahlanacaklar, vahlanacaklar. Aynı derdin içinde o algı hapishanesinde, o hapishaneden çıkmayarak hayatlarının son gününe kadar gidecekler.
Peki o zaman çok basit anlatalım.
Basit.
Mesela kuantum dolanıklığı aslında e, şey mi, kolektif bilinç. Senin yaptığın beni de etkiliyor. Bu mu kısaca?
Şimdi biraz, biraz önce kuantum bilgisayarından bahsederken aynen bundan bahsettik. Yaptığın her şey seni etkiliyor. Yani şimdi açıyorlar telefon. E, benim asistanlarıma diyorlar ki işte çocuğumun şu şu sorunları var ya da çocuğum e, hanımı var, o hanımıyla sorunları var, çocuğumun işte iflas etti sorunları var ya da çocuğum işte okuyor ama e, istediği gibi yere ulaşamıyor, işte bağımlılıkları var ya da çocuk küçük oluyor, dikkat eksikliği var şu an.
Hmm.
E diyorum ki tamam, çocuk istemiyor olabilir seansı, e, bireysel çalışmayı. E, zaten on üç yaşından öncesinde anne üzerinden yapabiliyoruz ama yirmi yirmi beş yaşında da otuz yaşındaki insanlardan bahsediyoruz.
Gel sen yap.
Sana yapalım. E ben değişsem ne olacak bu yaştan sonra? İyileşsem ne olacak? Hayatımda e, alışkanlıklarımı bıraksam. E diyorum ki işte bak, böyle bir kuantum gerçeği var. Sen gerçekten değiştiğinde e, ve uyandığında aslında biz bir uyanma sistemi sunuyoruz. E, yüzyıllık uykundan uyandırıyoruz ve sana diyoruz ki sendeki dolaşıklı parasız para sorunu mu var? Gel. Hasta mısın? Gel. Evden mi çıkamıyorsun? Gel. Mutsuz musun? Gel. Ne derdin varsa gel diyoruz. Derdini al gel, sıkıntını al gel. Bizde her şey mümkün. Çünkü biz kuantum alandayız. Ve bu kuantum alanda her şey mümkün. Ya sen de biliyorsun başımıza olaylar geliyor.
Sonsuz olasılıklar.
Şimdi mesela bizim e, bu yolda bize rehberlik e, gösteren sevgili hocalarımızın başlarına biz öğrencilik yolumuzda yürürken olaylar geliyor. Benim hocama nasıl gelir ya? Bu hoca çok mükemmel, eşsiz bir tane, şunu anlatıyor, bunu anlatıyor.
Hmm.
İşte evi var, arabası var. Bir de maddi anlamda da hemen hikaye yazıyorduk.
Hmm.
Şöyle yapıyor ama nasıl işte iflasın eşiğine geldi, nasıl başına olaylar geldi, nasıl onu suçladılar. Şimdi bu hocalar başımızda olmasaydı, bu hocaların başlarına bu olaylar gelmeseydi biz bu kadar güçlü olabilir miydik? Biz o hocaları yuhlarken, o hocaları yargılarken nasıl benim hocamın, benim hocamın benlik kavramıyla doğru benim hocam diyoruz. Ya onları yaşamasalardı, o sınavlardan geçmeselerdi ve yeniden ve yeniden doğup, doğup ortalara çıkmasalardı biz acaba gücümüzü nasıl ortaya koyabilirdik?
Ya işte şey diye düşünüyorlar, madem öyle kendine niye faydası olmadı?
E, peygamberlerimizin başına neler geldi?
Kelin ilacı olsa başına sürer.
Peygamber. Eğer zaten e, derdiniz varsa, sıkıntınız, hastalığınız varsa, başınızda büyük olaylar varsa sevinin.
Hı hı.
Siz tekamül ediyorsunuz. Siz sınavları geçmişsiniz. Allah'ın e, o diyorsun ya, Allah'ın gözüne girmek.
Hı hı.
Hepimizin amacı Allah'ın gözüne girmek. Peki soruyorum size, hiç düşündünüz mü? Allah kaçınızı sahiplendi?
Nasıl?
Ya.
Sahiplendi derken yani zaten hepimizin sahibi.
Evet. Hepimizi sahipleniyor ama şöyle demiyor mu?
Ha, kaçımızdan razı?
Yani kaçımızdan razı bir başka tasavvuf bağlantısıyla ama yani hepimizi sahipleniyor Allah.
Tabii.
Ama benim kaderim böyle diyenler Allah beni sahiplenmesin diyor. Ben hastayım, ağrılarım var, sızılarım var, asla iyileşemiyorum, öleceğim diyenler Allah'ım sen beni sahiplenme diyorlar.
Hmm. Sahiplenmiyorsun diye belki.
Yok, sahiplenme diyorlar.
Sahiplenme diyorlar.
Diyorlar, gerçekten diyorlar Şebnem. Çünkü ben bu derdi kendim buldum ve bu derdin içinde yok olmak istiyorum. Ve arama sana derdi mesafe koyuyorum, sıkıntıyı mesafe koyuyorum.
Hmm. Ha.
Tanrılarımı, yani bir kere en çok neden bahsediyorsanız o sizin tanrınızdır.
En çok paradan bahsediyor.
Devamlı öfkeliyim. Çok gitmiyor bu öfkem insanlara karşı diyenler, sizin tanrınız öfke. En çok ekonomi böyle, parayla ilgili sorunlarım var. Sizin tanrınız para. En çok kocası ya da eşiyle ilgili anlatanlar, o ismi telaffuz edenler, sizin tanrınız para.
Hmm.
Ve sonrasında diyorsunuz ki Allah beni neden sahiplenmiyor? Allah neden benim dualarım? Siz diyorsunuz ki beni sahiplenme. Benim tanrım Allah.
Hmm.
Benim hastalığım, benim tanrım, beni görme.
Hmm.
Ben burada bir döveyim, bir döveyim kendimi, bir döveyim. Daha kötü, daha kötüsünü yaşayayım. Daha da dibin dibine göreyim. Daha da dibin dibine gireyim. Sonra anlayayım. Allah'ım sen bunları bana yapmıyormuşsun. Ben kendime yapıyormuşum. Ben kendimin düşüncelerinin esiriymişim. Kendi düşüncelerimin ben esiriymişim. Dediğin anda Allah sen önündeki engeli sen açıyorsun. Allah Allah ondan sonra sana her zaman razı. Ya günah, iş, günah işliyoruz. E, Katiller var, dolandırıcılar var. İşte kendimize göre kötü olan her şey var ve Allah ne diyor? Kimi affedip affetmeyeceğim bana bağlı diyor. E, o zaman hepimizi sahipleniyor. Hepimiz de kendimiz e, koyduğumuz blokajlarla, bilinçaltı blokajlarını, kuantum alandaki olasılıklardan kötüleri çekip Allah'ım beni görme, Allah'ım beni duyma, Allah'ım bana verme, Allah'ım bana sahip çıkma diyen kim? Biziz.
Hmm.
Sonra da gelip diyoruz ki e ben kuantum alanını anlamıyorum, fizik mi? İşte ben kuantum alanda e, ne yapacağım ki?
Hmm.
Eğitim almak istemiyorlar. Yani bunu öğrenmek istemiyorlar. Sen devamlı bireysel seans yap. Devamlı on, ya niye bir e, e, nasıl anlatayım? Güdülenme ihtiyacımız var. Şimdi bakıyorum piyasaya Şebnemciğim, hep böyle çok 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 kişiler, yani binler, iki bin kişiler yan yana. İşte eskiden mesela elli yüz kişilik gruplar vardı ama şimdi mesela beş bin bir seminer veriyor bir kişi, beş bin on bin kişi orada olabiliyor ya da bir gösteri yapılıyor, bin kişi orada olabiliyor. Bu bizim güdülenme ihtiyacımız. Hiç hmm, neden güdülenmek istiyoruz? Çünkü bizim öyle bir sınırımız var ki hayran olduğumuz kişilere devamlı alkışlarız, hayran oluruz. Hani var ya, ve uzak görürüz ve çok izlediklerimiz vardır, hep beğeniriz, yorumlar yaparız.
Ve uzak görürüz. Hı.
Vay be ya ne kadar güzel, ulaşamayız, onu yukarı koyarız. Bir de öyle bir sınır vardır ki ilk biz yuhlarız. İlk biz yerin dibine sokarız o hayran.
Tabii, tabii, tabii.
İnce bir çizgidir bu.
Tabii.
Çünkü biz kıskançlığı kullanırız, hasetliği kullanırız. Nasıl yaptı ben de yapabilirim demeyiz. Kıskançlığın altında pozitif bir e, nötralize edilmiş pozitif bir kod vardır. O da der ki ben yapabiliyorsam sen de yapabilirsin kodudur. Eğer kıskanmayı bıraktığınızda o kod açılır ve o kıskandığınız kişinin frekans, ana frekans sizin alanınıza yayılır ve siz daha iyisini de yaparsınız. E şimdi biz ne yapıyoruz Şebnem burada? Güdülenme ihtiyacıyla alkışladığımız kişi ilk biz yuhluyoruz ya. Ama hala güdülenme ihtiyacımız var. Hala orada bir otorite arıyoruz ve o otoritenin esiri olmak istiyoruz. Şimdi zengin var, fakir var, orta halde var. Çok çok fakirler var. İnsan olarak işte özürlü insanlar var, otizmli çocuklar var, tam anlayanlar var, anlamayanlar. Çeşitlileriz. Çeşitli çeşitli maddi ya da manevi derecelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Tek bir şeyimiz aynı. Bu kadar çeşitliliğin arasında. Korkularımız.
Hmm.
Zengin de korkuyor, fakir de korkuyor, çocuk da korkuyor, büyük de korkuyor. Tek.
Herhalde dört çeşit korkumuz var değil mi bizim?
Evet ve orada da dört çeşit korkumuz var. Ve herkese desek ki bugün öleceksin. Hepsi o korku frekansına girer ve ölecekmiş gibi hareket ederler. Belki de o gün ölümü davet edip inandıkları şey onların gerçeği olur.
Ölebilirler.
Bu hikayelere lütfen baksınlar Google'dan, çeşitli yerlerden ve bunlar gerçekler, gerçek.
Hmm.